Merhaba. Maalesef hala çok fazla soru aldığımız bir konu var. Kızlık zarı konusu. Daha ne kadar bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz bilmiyorum ama bununla ilgili bu mitler, önyargılar, toplumsal önyargılar sona erene kadar ben anlatmaktan yorulmayacağımı düşünüyorum. Kızlık zarı bozulduğunda nasıl belirti verir ya da benzeri sorular sürekli olarak her türlü kanaldan maalesef geliyor. Daha önce de bazı videolarımda bahsettiğim gibi aslında kızlık zarı olarak tanımlanan doku ya da himen vajinanın girişinde bazen belli belirsiz, bazen bir daire şeklinde yer alan bir yapı. Çok nadiren bu bölgeyi tamamen kapatacak şekilde ya da üzerinde çok az bir açıklık olacak şekilde yer alabilir. Ama çoğu zaman vajinanın girişi tamamen açıktır. Ve dolayısıyla ne ilk cinsel ilişkide ne de daha sonraki ilişkilerde burada bir kapalı, orayı kapatan bir perde, bir doku olmadığı için, yani çok nadir doğuştan gelen olgular hariç, burası esner, açılır, kayganlaşır. Ve sağlıklı bir cinsel ilişkide aslında ilk beraberlikte dahil olmak üzere çoğu zaman hiç kanama olmaz. Bunun olmaması bekaretin olmadığı anlamına gelmez ya da vajinal ilişkinin daha önce gerçekleşmiş olduğunun bir belirtisi olarak asla kabul edilmemelidir. Dünya Sağlık Örgütü'nün en son yayınlarının tamamı kızlık zarının bekaretin bir sembolü olmadığını, olmaması gerektiğini, bilimsel olarak kızlık zarı muayenesiyle hiçbir şekilde daha önce vajinal ilişkinin olup olmadığının anlaşılmasının mümkün olmadığını ısrarla belirtmektedir. Ve bugün kızlık zarı muayenesinin aslında yapılmasının bir insan hakları ihlali olduğu, bunun yasaklanabilmesi mümkünse hükümetler tarafından Dünya Sağlık Örgütü'nün önerileri arasındadır. Kadınlar için çok travmatik bir deneyimdir kızlık zarı muayenesi. Bazen cinsel saldırılarda veri elde edebilmek amacıyla adli amaçlarla yapılabilmektedir. Ama bunun dışında zorla ya da toplumsal baskılar nedeniyle yapılan muayeneler yalnızca insan hakları ihlali olarak kabul edilmelidir.
Bazen hastalar bu kültürel baskı, gelenekler nedeniyle kendileri de bu muayene için başvurabiliyorlar ve biz elimizden geldiğince bu noktaları anlatmaya çalışıyoruz. Ancak tekrar vurgulayarak söylüyorum. İlk cinsel ilişkide olsa, daha sonrakilerde olsa herhangi bir zorlama olmadığı ve anatomik olarak doğuştan gelen bazı özel çok nadir durumlar olmadığı takdirde kızlık zarında herhangi bir patlama, delinme, yırtılma söz konusu değildir. Kanama olmayacaktır. Kanamanın olmaması bekaret olmadığı yönünde değerlendirilmemelidir. Yine de bu konuda çok endişesi olan, toplum baskısı nedeniyle kendini kötü hisseden hastaların, genç kızların bir hekimle görüşmeleri ve partnerleriyle beraber bir hekimle görüşmeleri ve bu bilgileri bir hekimden duymaları belki de yeni başlayacak bir ilişkide ya da bir evlilikte bu tür kaygılarla başlamamaları açısından önerilebilir. Umarım bu bilgiler yayılır ve bizler artık kızlık zarı değil de başka şeyler konuşuyor oluruz. Hepinize tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.